Merhaba sevgili öğrenci. Bu dersimizde seninle çokgenlerle ilgili soru çözümü yapacağız. Ardışık üç dış açısı yirmi derece, otuz derece, kırk derece olan bir çokgenin diğer dış açıları kırk beş derece olduğuna göre bu çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi arkadaşlar üç tane dış açıyı vermiş. yirmi derece, otuz derece, kırk derece olmak üzere üç tane dış açıyı vermiş. Bunun haricinde diğer dış açılar da kırk beşer dereceymiş. Tabi bundan kaç tane var bilmiyoruz. Bundan arkadaşlar x tane olsun. O halde dış açıların sayısı kaç tane oluyor arkadaşlar? Bakın burada üç tane var. Burada da x tane var. Toplam x artı üç tane dış açı olacaktır. E biz dış açılar toplamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. O zaman yirmi artı otuz artı kırk artı kırk beş çarpı x eşittir üç yüz altmış olacaktır. Buradan arkadaşlar x'i dokuz bulacağız. Düzeltiyorum. X'i e, hesaplamalarımızı yaparsak e, burası elli oluyor, e, doksan oluyor. Do-, üç yüz altmıştan doksanı çıkarttığımızda iki yüz yetmiş, iki yüz yetmişi kırk beşe böldüğümüzde de, e, altı oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar altı tane dış açı burada, üç tane dış açı burada. altı artı üç dokuz tane dış açı, e, olacak. dokuz tane dış açı dokuz tane kenar olması anlamına geliyor. dokuz kenarlı bir çokgenin en çok kaç tane iç açısı dar açı olabilir? Şimdi iç açıyla dış açı birbirini bütünlüyordu. Ee, eğer dört tane açının, dört tane iç açının dar açı olduğunu düşünürsek, dar açı biliyorsunuz doksan dereceden küçük açıdır. O halde bunların bütünleri olan dış açıları, e, geniş açı olacaktır. E, geniş açı da doksandan, e, büyüktür. Şimdi dört tane iç açının, e, dar açı olduğunu düşündük, düşünürsek dört tane iç açı dar ise dört tane bunların bütünleri olan dış açılar, dört tane dış açı geniş açı olur. Bu durumda arkadaşlar, e, geniş açı biliyoruz ki doksan dereceden büyüktür. O halde dört tane geniş açı, dört tane geniş açı ne olur arkadaşlar? dört ile geniş, e, genişlettiğimiz takdirde ve üç yüz altmıştan büyük olacaktır. Doğal, dolayısıyla dört tane iç açının dar açı olması mümkün değildir. En çok üç tane, e, iç açının dar açı olması gerekiyor. Çünkü dört tane iç açının dar açı olması durumunda bunların bütünleri olan dört tane dış açının geniş açı olması ve devamında da bu dört tane geniş açının toplamının üç yüz altmıştan büyük olması anlamına geliyor. O halde en fazla üç tane iç açı dar açı olabilir.
Evet, burada A B C D E F düzgün altıgen. Düzgün altıgen olduğu için kenar uzunlukları eşittir. Ve burada arkadaşlar e, A B L K da karedir. Kenar uzunlukları gene eşit olacaktır. Dolayısıyla burada bakın B L C bir ikizkenar üçgen olmuş oluyor. Burası doksan derece ise burası otuz derece olacaktır. Çünkü e, düzgün altıgende bir iç açı yüz yirmi derecedir. Dolayısıyla e, yüz seksenden otuzu çıkarttığımızda yüz elli oluyor. yüz elliyi de bu burada iki, iki açı paylaşacak. yetmiş beş derece oluyor burası. Burası da yetmiş beş derece oluyor. Şimdi arkadaşlar e, burası e, C açısı da yüz yirmi derece olacağı için buradaki açının kırk beş derece olması gerekiyor. Bakın burası da yüz yirmi. Burası da yüz yirmi. E, o halde burada bakın M C D E dörtgeninde bu dörtgeni bakın yeşille e, tarıyorum. Bu dörtgende arkadaşlar bu açıyı bulursak sorunu çözmüş olacağız. Bakın yüz yirmi yüz yirmi iki yüz kırk oluyor. iki yüz kırk ile kırk beşi topluyorum. iki yüz seksen beş oluyor. O halde e, buraya yetmiş beş derece kalıyor. E, burası yetmiş beş derece ise alfada ne olacak? yüz beş derece olacaktır. Doğru cevap E. Evet, A B C D E düzgün beşgen. Bakın düzgün beşgende e, bir köşeden karşı kenara indirilen dikme e, simetri ekseniydi. E, yani şekli tam ortadan bölüyordu. Dolayısıyla arkadaşlar burası e, doksan derece olacaktır. E, burası yüz sekiz derecedir. E, burası da o zaman yetmiş iki derecedir. E, düzgün beşgende bir iç, bir iç açısı e, yüz sekiz dereceydi. Unutmayalım. O halde arkadaşlar buradaki dik üçgende alfa açısı da on sekiz derece olacaktır. A, B, C, D, E, F şeklinde devam eden e, çokgen düzgün çokgendir. Yani kenar uzunlukları eşittir. Dolayısıyla iç açıları da eşit olacaktır. Yani şuradaki iç açı, buradaki iç açı, buradaki iç açı ve buradaki iç açı eşit olacaktır. Arkadaşlar iç açılar eşitse dış açılar da eşittir. Burada e, ben burada C'yi ve D'yi e, D'den doğrusallığı bozmayacak şekilde uzatıyorum. E, bunu uzattığım takdirde şuradaki açıların, e, buradaki açıların e, dış açı olduğunu biliyorum. Burasını alfa dersem o zaman burası da alfa olacaktır. Çünkü dış açılar eşittir. E, o halde dış açılar eşitse B'nin dış açısı da e, alfadır. E'nin dış açısı da alfadır. Burada arkadaşlar bumerangı görebiliyoruz değil mi? Bumerang var burada. Bumerang şekline dikkat edelim. Burada bu bumerang şeklinde alfa yirmi ve e, alfanın toplamı, yani şurası arkadaşlar e, iki alfa artı yirmi derece olacaktır. E, buradaki ufak dik üçgen, e, ufak üçgende iç açılar toplamını hesaplarsak hemen hesaplayalım. iki alfa artı iki alfa artı yirmi eşittir yüz seksen diyoruz. Buradan da dört alfa eşittir e, yüz altmış oluyor. Alfa da kırk derece oluyor. Şimdi bir dış açı e, kırk derece ise üç yüz altmış bölü n ile düzgün çokgenlerde e, dış açıyı buluyorduk. O halde burada n dokuz olmalıdır. Demek ki çokgen dokuz kenarlı bir çokgen.
A B C D E F düzgün altıgen. Ee, burada L K uzunluğunu soruyor. Ee, burada yapacağım şey önce bir e, kısa köşegen uzunluğu çizmek olacak. Burada B D kısa köşegen uzunluğunu çiziyorum. Daha sonra L'den de A B'ye bir dikme indiriyorum. Amacım burada bir dikdörtgen oluşturmak. Ee, ve amacıma ulaşmış oluyorum. Şimdi burası arkadaşlar dik oluyor. Burası da dik oluyor. Neden dik oluyor? E, çünkü dikme indirdim. Şuradan da söyleyebiliriz. E, düzgün altıgende bir iç açı yüz yirmi derecedir. E, burası ikizkenar üçgen olacağı için otuz derece burası olacaktır. otuz derece burası olacaktır. E, B açısı yüz yirmi derece olacağı için burası doksan derece oluyor. E, şimdi e, düzgün altıgende kenar uzunlukları eşitti. Burası dört dört ise o halde bu uzunluk dört kök üç olacaktır. Dolayısıyla buradaki uzunluk da dört kök üçtür. Burası da dört kök üçtür. Burada Pisagor bağıntısını uygularsam, e, şu üçgende bakın Pisagor bağıntısını uygularsam e, hipotenüsümüz x'tir. O halde x kare eşittir. Bir, e, burası bakın bir birimse e, üçten bir çıktı. Burası iki birim oluyor. E, şuradaki hatayı düzeltelim. Evet. E, burada Pisagor bağıntısını uyguladığımız zaman x kare eşittir ikinin karesi artı dört kök üçün karesi oluyor. Buradan x kare eşittir dört artı on altı çarpı üçten kırk sekiz oluyor. Ve x kare eşittir elli iki. Oradan da arkadaşlar x eşit iki kök on üç elde edilir. A B C D düzgün altıgeninde kenar uzunlukları malum eşit. Tüm kenar uzunlukları eşit. E, iç açılar e, yüz yirmi dereceydi. Burası yüz yirmi derece ise arkadaşlar burada A B C ikizkenar üçgen olacağı için burası otuz derecedir. Burası da otuz derecedir. Dolayısıyla buraya doksan derece kalıyor. Çünkü burada A açısı da yüz yirmi derecedir. A B F üçgeni de ikizkenar olacağı için burası da otuz derecedir. Burası da otuz derece oluyor. Şimdi bakın arkadaşlar bur-, burada, e, taralı üçgende otuz, doksan ve altmış, yani otuz, altmış, doksan üçgeni oluşuyor. altmışın karşısındaki kenar eğer on iki ise demek ki, e, otuzun karşısındaki kenar, e, dört kök üç olacaktır. Çünkü otuz derecenin karşısındaki kenarın kök üç katı bize altmış derecenin karşısındaki kenarı veriyor. O zaman, e, on ikiyi kök üçe böldüğümüz zaman dört kök üç elde edeceğiz. Yani bu A K uzunluğu, şuradaki A K uzunluğu arkadaşlar dört kök üç oluyor. E burası dört kök üç ise dik kenarlar çarpımı bölü iki bize alanı verecektir. Yani on iki çarpı dört kök üç bölü iki. Oradan da arkadaşlar altı çarpı dört kök üçten yirmi dört kök üç sonucuna ulaşacağız. A B C D E F düzgün altıgeninde A K K B eşittir diyor. Burada A K E F, e, dörtgeninin alanının, e, K B C D E, e, beşgeninin alanına oranını soruyor. Yani bu parçayı bu parçayı oranla diyor. Şimdi burada önce bir hatırlatma yapacağım. E, düzgün altıgende kenar uzunluklarına x diyelim.
O halde şunu çok iyi hatırlıyorduk. E, düzgün altıgende simetri ekseni yani uzun köşegen kenarın iki katına eşitti. Bakın burada e, şu tarayacağım bölge aslında bir yamuktur. Evet, yamukta, yamuktan hatırlayın arkadaşlar. E, şu üçgene, yani şuradaki üçgene e, tabanlı x olması nedeniyle a dersem o zaman iki x tabanına iki a alan gelecektir. E burası üç a ise burası da üç a olacaktır. Dolayısıyla düzgün altıgenin alanı altı a oluyor. Şimdi burada yapacağımız işlem aslında e, bunu kurgulamak. Ben burada A ile E'yi birleştiriyorum. A ile E'yi birleştirdikten sonra arkadaşlar e, B ile de E'yi birleştiriyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bakın e, burada A E K üçgeninin alanıyla K E B'nin alanı eşit oluyor. Ben buraya A dersem burası da A olacaktır. E, buradaki olay ortaya çıktı. iki A. Olay, o halde burası da A'dır. E, şimdi burası üç A ise burası da üç A'dır. O halde burada A K E F. Bakın A K E F iki alan oluyor. E, K B C D E de e, dört alan oluyor. Dolayısıyla e, oran bir bölü iki çıkıyor. Evet, A, B, C, D, E, F e, düzgün altıgeninde bir kenar uzunluğu on iki ise burası da on ikidir, burası da on ikidir, burası da on ikidir, burası da on ikidir, burası da on ikidir. E, bir iç açı yüz yirmi derece ise arkadaşlar e, oluşan üçgenler, yani beyaz üçgenler e, ikizkenar üçgenlerdir. Yani otuz otuz yüz yirmi üçgenidir. otuz otuz yüz yirmi üçgeninde otuz derecenin karşısındaki kenarın kök üç katı yüz yirmi derecenin karşısındaki kenarı veriyor. Aynı şey burada da geçerlidir. Yani burası da on iki kök üç olacaktır. Burası da on iki kök üç olacaktır. Ee, burada gördüğünüz gibi B, E, F, D'nin eşkenar üçgen olduğunu görüyoruz. E, eşkenar üçgenin alanı da A kare kök üç bölü e, dörttü. E, burada A e, eşkenar üçgenin bir kenarı yani A on iki kök üç oluyor. O halde on iki kök üçün karesi çarpı kök üç bölü dört bize e, bu alanı verecektir. on iki kök üçün karesi yüz kırk dört çarpı üçtür. Çarpı kök üç bölü dört. E, dört ile yüz kırk dördü sadeleştirirsek otuz altı oluyor. otuz altı ile üç çarparsak yüz sekiz çarpı kök üç olarak elde ediyoruz alanı.